Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi Jacky'yi çizdik arkadaşlar, Brawl Stars'taki.
Şu abimin.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz büyük resim benim. Sen ikini mi çeksene? Sen ikini mi çek? Evet arkadaşlar, bu benimki, bu benim Jacky'm.
Arkadaşlar yorumlara falan yazın kiminki daha güzel.
Şöyle logosundan kadar. Evet arkadaşlar, i butondan seçebilirsiniz kiminki daha güzel, daha benzemiş. Bacağını pek yapamadım. Oraya aldırmayın. Evet arkadaşlar, benimki böyle bir şey.
Ben havalı yaptım.
Şu omzu, şu omzu da biraz yüksek yaptım.
Aynı bomba patlamış.
Şu da biraz geniş oldu ama bence güzel oldu. Yapısı falan. Gözlük şeyini de yaptım. Şu gördüğünüz gibi imzamı da attım. Bu benim arkadaşlar. Şimdi ben Efe sen ikini göster. Evet arkadaşlar. Şimdi de Efe'nin iki arkadaşlar. Efe böyle patlama simgesi verdi. Böyle güzel şık bir, yani kazıyor, kasıyor yani kazıyor ya Jacky. Ayaklarını güzel çizmiş. Fakat arkadaşlar bence şurası, şu gözlük kısmı biraz kötü olmuş.
Gizli ajan gibi oldu oraya.
Şapkada biraz yapma, yapmacık durmuş ama bence güzel durmuş bu da. Şöyle bir ikisini yan yana getirirsek.
Şöyle arkadaşlar. Şu benim.
Biliyorsana.
Şu benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Küçük bede, küçük Efe'nin büyük benim.
Şu. Şu abimin.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarınıza yazın güzel olmuş mu ve iyi butondan da Efe'ninki mi yoksa benimki mi güzel olmuş yazın.
Arkadaşlar ne olur beni seçin ya.
Ben imzamı da attım ha. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. İyi butondan e, iyi butondan hangisi daha iyi olmuş seçmeyi unutmayın. Efe'ninki mi benimki mi? Görüşmek üzere, bay bay.